Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 5 Nisan'da Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ve finans, para, ekonomi, bütçe, hani para alanınız bu alan. Yeni ay bir para, toplu bir paranın elinize geçme potansiyelini anlatıyor ki sürpriz bir kazanım, destek ve kariyerle ilgili konularda çok avantajlı bir senedesiniz aslında. İş değiştirmek istiyorsanız, kariyerde böyle bir dikkat çekmek, ön planda olmak, bunlarla ilgili Jüpiter haritanızın en zirve noktasında ve bu noktada Koç transiti, Güneş Koç transiti ve tabii ki buradaki yeni ay sürpriz bir sıçrayış getirebilir kiminize. Finansal anlamda kazanımlarınızı arttırabileceğiniz, elinize geçecek toplu bir para potansiyelini gökyüzü hazırlıyor sanki. Umarım hepiniz elde edersiniz bu fırsatı. Venüs'ün, Merkür'ün burcunuzda gezindiği bir ay ki Venüs özellikle Balık burcunda son derecede keyiflidir. Bu noktada şanslara da açıksınız, fırsatlara da açıksınız. Biraz böyle kendinize dönüksünüz, kendi hayatınıza dönüksünüz. Belki ailevi, aynı zamanda fiziksel, hani ailemleyim, kendimleyim, kendi önceliklerimin farkındayım da dediğiniz bir yapı söz konusu ki Mart ayında Merkür Retrosu vardı burcunuzda. Biraz böyle hayatınızda bir takım yenilikleri, değişimleri istediğinizi anlatmaktaydı. Tabii ki Nisan'la birlikte artık retro da bitti. Çok daha netsiniz ne istediğinize, çok daha kolay odaklanabiliyorsunuz ki burada en güçlü etkileri tabii ki Koç yıldızları anlatıyor olacak. Dolayısıyla fırsatlara açık bir yapıdan bahsedebiliriz. Evet, finans, ekonomi dikkat çekiyor dolayısıyla. Ayın 19'unda Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek ki Mart ayında da Terazi burcunda dolunay gerçekleşmişti. İkinci kez gerçekleşiyor. Finans ve para aksınız aktif bu noktada. Gider gelir trafiğiniz önemli. Kazanımlar konusunda avantajlar evet var. Ama bu dolunay finansal konuları ön plana taşıyacak. Dolayısıyla kazanımlar olduğu kadar giderlerin de olması gibi bir durum. Eğer evliyseniz ortak para ve bütçe konusu çok dikkat çekebilir. Yatırımlar, kazanımlar, banka, kredi, borç kapama, işte ödemeler ve benzeri konular masaya yatabilir diyebilirim. Evet, Mars İkizler Burcu'nda ayın tamamında Mars biraz sıkıştıracak burcunuzu. Ama Mars aynı zamanda eylem ve inisiyatif demek. Artık ötelediğiniz, artık Yani geciktirdiğiniz, ne zaman yapacağınız belli olmayan bir takım konular. Ne olabilir bu? İş değiştirmek olabilir, ev değiştirmek olabilir. Tüm bunlarla ilgili inisiyatif geliyor. Çünkü Mars eylemdir. Eğer Mars işin içindeyse artık eylemde kaçınılmazmış gibi durmakta. Dolayısıyla belki elinize geçecek toplu bir fırsat, para var ve ev değiştirme ya da elinize geçecek yine güzel bir maddi kazanım, belki iş değiştirme ve toplu bir tazminat. Belki yatay geçiş yapacaksınız, bir işten çıkıp yeni bir iş ki bu tabii ki çok da keyifli. Belki de böyle bir durum kiminiz için ama ev ve yuva ile ilgili konularda hareketlilikler olduğunu söyleyebilirim. Yani bir taşınma potansiyeli var kiminiz için. Kiminiz için eve biraz eşya almak ya da değiştirmek. İşte bir süredir koltukları değiştirmek istiyordum, fırsat bulamıyordum. Artık Nisan'da yapıyormuşsunuz gibi duruyor diyebilirim. Aile ilişkileri de tabii ki bu noktada dikkat çekecek. Özellikle ebeveynlerle ilgili konular, onların belki de bir taşınma, bir hareketi söz konusu olabilir. Evet, Uranüs artık Boğa burcunda, onu biliyoruz ama artık Güneş de Boğa burcuna geliyor 20 Nisan'da ve Güneş-Uranüs kavuşumu dikkat çekecek. Sürpriz yolculuklar demek aslında. Önemli, böyle bir anda böyle bir karar aldım, bir şey aldım, bir şey satın aldım da diyebilirsiniz. Böyle bir anda bir kontrat yapabilirsiniz. Böyle bir şey satabilirsiniz, bir şey alabilirsiniz. Eğer aracınız varsa böyle bir anda aracımı değiştirmeye karar verdim diyebilirsiniz. Biraz böyle zihnen çok aktif Güneş-Uranüs kavuşumu sebebiyle hani çok böyle eylemselsiniz, çok böyle yenilikçi kararlar alabilirsiniz. Düzeninizi, rutininizi veya bulunduğunuz çevreyi değiştirmeyle ilgili dikkat çekecek bu Güneş-Uranüs kavuşumu özellikle. Evet, finansal konuda avantajlı bir ay. Gider gelir trafiğinizi iyi düzenleyin, yapılandırın özellikle ay ortasında. Kariyer, hedefler, planlar konusunda şanslı bir süreçtesiniz aynı zamanda. Huzurlu ve sağlıklı bir ay diliyorum sizlere öncelikle. Bir sonraki ay görüşmek üzere, hoşça kalın.